Herkese selamlar arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Evet dostlar, PES Türkiye Serdar abiyle yaptığımız Epic Bergkamp'lı kadro kurup size hediye ediyoruz çekilişini bugün sizlere açıklıyorum dostlar. Evet, şimdi gönderimizin linkini kopyalayıp dostlar buradan geldim. PES Türkiye diye yazıyorum abi. Video linkini koydum buraya. Kazanan sayısı 1 olacak. Yedek sayısı da 1 olacak. Her kullanıcıyı bir kez sayıyorum dostlar. Ve çekilişi tamamlıyorum bakalım. Çekilişi tamamladıktan sonra kazananımız şimdi belli olacak. Evet, kazananımız belli oldu. Şuradan hemen bağlantıyı yeni sekmeden aç diyorum ve hangi arkadaşımız kazanmış diye bastığımda görmüş olacağız. Celorito. Vay, tanıdık birine gidiyor hesap. Güzel, Celorito'yu tanıyoruz. Tamam. Celorito bize ulaşmazsa hemen gelip buradan bağlantıyı yeni sekmeden açıyoruz. Celorito'nun bize ulaşması için 2 gün zamanı var. Ona çıkmazsa, yani o ulaşmazsa İslam Er'e geçecek dostlar. Bilginiz olsun. Şimdi bir açıklama yapacağım dostlar. Böyle Instagram adreslerini yazıp ya da YouTube adreslerini yazıp başka bir hesaptan gelip de kazanmış gibi yapanlar var. Bize Instagram adresimizden öyle ulaşanlar var yani. Böyle bir şeyi sakın yapmayın dostlar. Çünkü ben takip edip bakıyorum. Hesaplar yanlış kişilere gitmesin diye incine cincine kadar hareket edip onları seyrediyorum dostlar. Bilginiz olsun yani. Celorito kardeşim hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Bana çıkmadı diye üzülmeyin dostlar. Serdar abiyle beraber yeni bir çekiliş daha başlattık. Daha 4 saat önce kanalına attı Serdar abi. Son videosuna gidip bakabilirsiniz. Big Time Forlan'lı kadro hediye ediyoruz diyor kendisi. Şuradan kadroya baktığımızda biraz sardırdım abi. Azıcık da geri gelelim. Nasıl bir kadro kurmuş hep beraber görelim dostlar. Bu hesabın da çekilişini Cuma günü açıklayacağım. Cuma günü müsait bir zamanında açıklayacağım dostlar. Bilginiz olsun. Şartlarımız da şöyle: hem benim kanalıma hem Serdar abinin kanalına abone olmak. Aşağıda Instagram adresinizi yazsanız yeterli. Mesela Instagram adresini nasıl yazmış? Bak, bu kardeşlerimiz katılamıyor. Ben katıldım diyenler katılamıyor maalesef dostlar. Serdar abi de kendisi açıklamıştı. Buradan mesela ne diyor abi? Duz Yoland'dan adamın kullanıcı adı buymuş. Bu hesapla katılabilir. Bilginiz olsun dostlar. Bu videomuzdan bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarımıza görüşmek üzere. Bay bay.